Uzun bir aradan sonra okullar yüz yüze eğitime açıldı ve çocuklar öğretmenlerine, arkadaşlarına kavuşmuş oldu. Umarım güzel geçen bir eğitim öğretim yılı olur herkes için. Çocuklar için okullar önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü onların sosyalleştiği ortamlardan birisi de okullardır. Aslında hayatın küçük bir örneklemidir okullar. Çocuklar okullarda bazen zor duygular yaşarlar. Yani bazen üzüntü, bazen öfke yaşarlar ve bunun üstesinden gelmeye çalışırlar. Ailelerinin dışında farklı insanlarla yaşadığı bu durumların üstesinden gelmeye çalışırlar. Belki ilk yaşadıkları zaman zorlanırlar ama sonrakilerde artık bu durumu nasıl idare etmesi gerektiğini, bu süreci nasıl yönetebileceğini öğrenmiş olurlar. Ve hayatın içinden küçük küçük kesitler vardır onların deneyimlemesi için. Arkadaşlarıyla oldukları bir grupta, öğretmeniyle olan iletişiminde, yani ileriki yaşamı için bir alt basamak oluşturur okullar. Ve bu okul sürecinde öğretmen, ebeveyn, yani aile ve öğrenci üzerinden gidilmesi gerekmektedir. Sadece öğretmen, sadece aile ya da sadece öğrenci üzerinden gidildiğinde sağlıklı bir süreç olmaz ve verim elde edemeyiz bizler. O yüzden e, ailelerin işbirliğine ihtiyacımız vardır. Ailelerin işbirliğine öncelikli olarak çocuklarının ihtiyacı vardır. Çünkü çocuğun bulunduğu ortama uyum sağlayabilmesi için, keşfedebilmesi için, kendini ifade edebilmesi için, öğrenebilmesi için sağlıklı bir aile ortamından gelmesi lazım. Yani ailesinin ona güven verdiği, sevgi ve saygının hissedildiği, olumsuz örneklerden uzak bir aileden gelmesi gerekiyor ki çocuk bulunduğu ortama uyum sağlayabilsin ve kendi gibi olabilsin, düşüncelerini özgürce ifade edebilsin ve verilen bilgileri alabilsin. Burada size Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisinden bahsetmek istiyorum. Bir üçgen düşünelim. Bu üçgenin en alt kısmında fizyolojik ihtiyaçlar var. Daha sonra güvenlik ihtiyacı geliyor. Daha sonra sevgi, saygı, ait olma ve en üstte artık eğitim, kendini gerçekleştirme ihtiyaçları geliyor. Bunu çocuğumuzun eğitim hayatına uyarlayacak olursak, bir çocuk o e, üçgenin en altında olan fizyolojik ihtiyaçlardan bahsetmiştik ya. Yani onlar ailede karşılanıyor, tamam. Güvenlik ihtiyacı da karşılanıyor. Ama sevgi, saygı, o ait olma ihtiyacı ailede tam olarak karşılanması gerekiyor ve bu çocuğa hissettirilmesi gerekiyor. Çocuk bunu aldıktan sonra eğitim hayatında bir şeyler başarmaya başlar. Bazen velilerimizden şunları duyuyoruz. İşte e, hocam eşime boşanma sürecindeyim veya ailede şöyle bir olumsuz süreçten geçiyoruz. Çocuğumun dersleri çok düşmeye başladı. Neden böyle oluyor? Neden ne yapabilirim gibi Şekilde sorular geliyor. Burada öncelikli olarak çocuğun başarısını artırmak bizim amacımız olmamalı. Çünkü çocuk biraz önce bahsettiğim gibi Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisinden bahsetmiştim. Öncelikli olarak temel ihtiyaçları karşılanmadığı için o bir üstteki o eğitim, kendini gerçekleştirme, potansiyelini ortaya koyma durumuna geçemez. İnsanlar da öyledir. Yani bunu bir binanın temeli gibi düşünün. O temel sağlam olmadığı sürece, sevgi, saygı, ait olma, fizyolojik ihtiyaçlar karşılanmadığı sürece insanlar farklı şeyleri hedefleyemez. Kendisinde de düşünün. Yani şöyle düşünsenize, aç bir insanın, yani karnını doyurmak isteyen bir insanın bir yere tatile gitmeyi hedefler mi? Önce karnını doyurmayı düşünür. Çocuklar için de böyledir süreç aslında. Yani o ailedeki bazı şeyleri alamadığı zaman çocuk eğitim hayatında o potansiyelini ortaya koyamaz. Bu yüzden bizim ailenin işbirliğine ihtiyacımız vardır. Çocuklarımızın özellikle buna ihtiyacı vardır. Aile birinci olarak çocuğumuzun potansiyelini tam olarak ortaya koymasını biz istiyorsak eğer, bir, aile temellerimizin sağlam olması gerekiyor. İki, öğretmenle işbirliği halinde olmamız gerekiyor. Çocuğumuzu götürdük, kendimizi tanıttık, aile yapımızı tanıttık. Çocuğumuzun özel bir durumu varsa bunlardan bahsetmeliyiz ve karşılaştığımız bir problem noktasında çocuğumuz olabilir ya da okul olabilir. Hocam böyle bir süreç var ama ben ne yapabilirim bu durumda? Ben bunları yaptım. Bunun dışında şunu da yaparsanız iyi olur dediğiniz bir durum var mı? Varsa ben eğer bu şekilde size yardımcı olmaya çalışayım. Burada öğretmen ve veli arasındaki işbirliğinde üslup çok önemli. İki tarafın da üslubuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Neden? Çünkü iki taraf da robottan ibaret değil. Yani duyguları var, insan kırılabilir. O yüzden e, ses tonumuza, konuştuğumuz kelimelere, davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ki bu süreçte hem ebeveyn için, yani veli için, hem çocuk için, hem öğretmen için sağlıklı bir süreç olsun. Bu üç noktadan birisi sarsıldığında süreç zaten sağlıklı bir şekilde ilerlemiyor. Bu sebeple bizim öğretmenle işbirliğinde daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kimin için? Sürecin sağlıklı gitmesi için. Yani tek bir kişi için değil. Biraz önce bahsettiğim o üç nokta içinden birisi için değil. Sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi için bizim daha dikkatli olmamız gerekiyor. Aileden bahsettik, yani veli profilinden bahsettik aslında. Ee, öğretmenden bahsettik. Şimdi ise öğrenciden bahsetmemiz lazım. Öğrenci de bu süreçte düşen görevler vardır. Yani üçüncü basamak ise öğrencinin kendisine düşen görevleri yerine getirmesidir. Bizler çocuklarımız için evlerde gerekli ortamı sağladıktan sonra onun kendisinin ders çalışmasına zaman ve fırsat vermeliyiz.
Birinci sınıf için bu geçerli değildir ama ilerleyen sınıflarda artık çocuğumuzun kendi ödevlerinin sorumluluğunu almalı ve kendiliğinden yapar hale gelmelidir. Sadece ödevlerle değil, eve geldiğinde çocuklarımızın eğlenmeye de ihtiyacı vardır. Bu sebeple ailemizde plan ve program yapılarak çocuklarımızın da buna uymasını sağlayabiliriz. Ancak bu planlar yapılırken böyle moda mod saatlerle değil, herkesin yerine getirmesi gereken görevlerden bahsedilip bu görevleri uyku saatine kadar tamamlanması gerektiğinden ve ortalama olarak bir saatinin belli olması çocuğumuz için ve bizim için de daha iyi olacaktır. Okulların açılmasıyla birlikte kafamızdaki tek düşünce çocuklarımızın başarısı ve ödevleri olmamalı. Çünkü okulda uzun bir süre geçiren çocuklarımızın eve geldiğinde sıcak bir aile ortamına ihtiyaçları vardır. Kapı açıldığında içeri giren çocuğumuza hoş geldin dedikten sonra okul nasıldı gibi bir soru onu köşeye kıstırılmış gibi hissettirebilir. Bu sebeple bu tarz soruları hemencik sormak yerine biraz zaman geçtikten sonra sofra başında otururken bugün nasılsın, kendini nasıl hissediyorsun, bugün seni mutlu eden bir olay oldu mu? Kahkaha attığın bir olay oldu mu? Veya da okuldaki kurallar sence nasıl gibi farklı sorularla direkt okul üstünden değil de onun duygularına yönelerek soru sorduğumuzda onun kendisini daha rahat bir şekilde ifade etmesini sağlarız. Yani hemen okuldan gelince sormak yerine biraz daha ona zaman ve fırsat tanıyıp o aile sıcaklığını, aile ortamının huzurunu yaşadıktan sonra çocuğumuzun kendini ifade etmesi için fırsatları vermemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar ailede birlikte vakit geçirmeye özen göstermeliyiz. Sürekli mi birlikte vakit geçireceğiz? Tabii ki de hayır. Bazen insanın tek başına kalmaya ihtiyacı olduğu gibi çocukların da kendi başlarına oyun oynamaya, vakit ya da kardeşiyle sadece vakit geçirmeye ihtiyaçları olabilir. Bu sebeple beraber içilen bir çay sofrasında veya biraz önce bahsettiğim gibi yemek yerken beraber geçirdiğimiz güzel bir vakit olabilir. Veya kutu oyunları oynayarak ya da kendinizin küçükken oynadığınız oyunlar varsa bunları çocuğun, çocuğunuzla paylaşarak güzel ve eğlenceli bir vakit geçirmiş olursunuz. Bu da aile içindeki iletişiminizi daha da güzelleşir ve aile bağlarınızı daha kuvvetli hale getirir. Aile saatlerimizde telefondan, tabletten, televizyondan yani ekranlardan uzak durmaya gayret göstermeliyiz. Bunu her akşam yapamasak da iki akşamda bir yapmaya gayret gösterdiğimiz zaman çocuklarımızın ne yaşadığını, nasıl bir süreçten geçtiğini, hangi durumlarda zorlandığını görebiliriz. Yeter ki onların gözlerinin içine bakma fırsatı yakalayabilelim. Videomun başında söylediğim gibi inşallah güzel geçen bir eğitim öğretim yılımız olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.